Efendim herkese selamlar. Ortamdan da fark edebileceğiniz gibi yine bir Samsung ön gösterimindeyiz. Siz bu videoyu izlediğinizde zaten Samsung'un global lansmanı gerçekleştirilmiş olacak. Biz de bu videoları yayınlamış olacağız. Peki neleri anlatacağım size bu videoda? Samsung'un aslında yeni katlanabilir modelleri Z Flip 6 ve Z Fold 6 modelleri. Bizim burada arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim, 1 saatlik bir vaktimiz oluyor. Hem bu anlatımı gerçekleştirebilmek, hem cihazları öğrenebilmek, hem de detaylarını çekebilmek için. O yüzden böyle bir hap bilgiler şeklinde aslında yeni modellerde neler var, hani öne çıkan farklılıkları neler, birazcık onları anlatacağım. Bu arada telefonlarla beraber aslında giyilebilir teknolojiler tarafında da yeni ürünlere bakacağız. Orada da Galaxy Watch 7 ve Watch 7 Ultra modelleriyle beraber kulaklık tarafında Galaxy Buds 3 ve Buds 3 Pro olmak üzere yine farklı Buds serisinin yeni modellerine bakacağız. İsterseniz tabii ki telefonlardan başlayalım. Flip modelleri bildiğiniz gibi katladığınızda böyle gömlek cebinize bile, hatta benim şu anda bu tişörtün cebine bile sığabilen ve açtığınızda da dik formatta katlanabilir ekranla karşılaştığınız format. Önceki modelle Flip 6 modelleri arasında ne fark var? Hemen bir özet geçeyim. Önceki modellerde, bu Fold'da da geçerli arkadaşlar, IP sertifikası X8'di. IP sertifikalarında öndeki rakam toza dayanıklılığı, arkadaki rakam da suya dayanıklılığı temsil eder. Yani aslında Flip modelleri sadece suya dayanıklıydı. Artık hem Flip hem Fold modelleri toza dayanıklı olmuş. Tasarım noktasında aslında değişen bir şey yok. Ön tarafta yine aynı boyutta bir kapak ekranımız var. Açtığımızda da katlanabilir formda bir iç ekranımız var. Flip modelinde renkler haricinde farklı renkler var. Mesela ya şimdi kızarlar mı bilmiyorum ama ben buna Arap Edition diyorum arkadaşlar. Sarı renkli modeli. Yani çok böyle sarı renklerinin hakim olduğu için biraz böyle espri yapıyorum aslında. Farklı renkler var. Onun dışında kalınlığı, Flip modeli için söylüyorum. İşte ağırlığı, genel işte ön taraftaki kapak ekranı, iç taraftaki iç ekranının tasarımı vesaire boyutları değişmemiş, aynı kalmış. Onunla beraber değişen noktalarda tabii ki her iki modelde de bir işlemci güncellemesi yapılmış. Bu modellerde Snapdragon 8 Gen 3 işlemcisi yer alıyor ve bazen biliyorsunuz Samsung'da işte bazı modeller Exynos kullanıyor, bazı modeller Snapdragon kullanıyor. Bu versiyonlarda öyle bir durum yok. Ülkemizde hem Fold 6 modeli hem de Flip 6 modeli Snapdragon 8 Gen 3 işlemcisiyle beraber kullanılacak. Donanım tarafında önceki modellerde Flip'lerde 8 GB'lık bir RAM kapasitesi görüyorduk. Artık 12 GB'lık bir RAM kapasitesi göreceğiz. Burada 4 GB'lık bir donanımsal RAM'in arttırıldığını görmekteyiz. Kamera noktasında hem Fold modellerinde hem yeni Flip modellerinde bizim Galaxy S24 ve Galaxy S24 Plus modellerinde gördüğümüz bir ana kamera, bir geniş açı ve Flip'te tabii ki ana kamera ve geniş açı yok. Üçüncü kamera yok ama Fold tarafında S24 ailesinde gördüğümüz telefoto kamerası da var. Yani en özet deyişiyle hem Flip modellerinde yenilerinde hem de Fold modellerinde Galaxy S24 ve S24 Plus'ın kameraları buraya da transfer olmuş oldu. Yine birazdan daha detaylarına ineceğim. Bizim Galaxy S24 ailesinde görmüş olduğumuz yapay zeka özellikleri yine aynı şekilde devam ediyor. Yani bu modellere de entegre edilmiş durumda.
Ve özellikle Fold ve Flip'in kullanım açısından daha farklı bir formu olduğu için bazı noktalarda onu da kullanmışlar. Anlatacağım. Batarya kapasitesi Flip modelinde bir önceki modelde 3700 mAh'di. Burada 300 mAh'lik bir artış olmuş. 400 mAh'e güncellenmiş ve bir önceki modelde 128 GB'lık bir depolama kapasitesi sunan Flip 5 modelleri vardı. Flip 6 modelleriyle beraber minimum 256 GB'a gelmiş. Yani aslında baktığımızda bu hani Flip 5S gibi. Yani çünkü tasarım anlamında hemen hemen hani renk dışında bir farklılık yok. Yeni işlemciye güncellenmiş, işte batarya kapasitesi biraz arttırılmış. Bununla beraber kameralar güncellenmiş. Aslında hani böyle bir geliştirme modeli diyebiliriz. Fold tarafına baktığımızda da aslında benzer bir yorumu yapacağım. Fold modellerinde biliyorsunuz arkadaşlar, bana soracak olursanız temelde geliştirilmesi gereken iki noktada konu var. Bunlardan birincisi ağırlık. Çünkü katlanabilir akıllı telefonların hemen hemen hepsi günümüzde kullandığımız akıllı telefonlara göre ağır cihazlar olduğu için ilk çıktıkları dönemlerde onu böyle bir normal telefon gibi kullanmakta zorlanıyorduk. Bu her sene gitgide iyileşiyor. Şimdi Galaxy Fold 6'nın inceliği %8 civarında iyileştirilmiş. 12.1 mm ama geçtiğimiz aylarda ben mesela Honor'un katlanabilir akıllı telefonunu incelemiştim. Magic Fold'tu galiba modeli. Şimdi aklıma gelmedi tam, kusura bakmayın. O modelde mesela 9.9 milim, yani tam bir milim de ben ekleyeyim, 10 milimlik bir incelik vardı. Bu mesela hala yeni çıkan, daha hatta ben bu videoyu çektiğim itibariyle çıkmamış bir model olmasına rağmen Honor'la kıyasladığımızda kalınlık anlamında 2 milimetre geride kalıyor. Ama tabii ki Fold 5 ile kıyaslarsanız tabii ki inceldiğini anlıyorsunuz. Fold 5 ile beraber yeni bir menteşeye geçmişlerdi hatırlarsanız. Şuradaki ondan önceki modelde oluşan boşluğu kapatmışlardı. Burada da aynı şekilde devam ediyor. Kapalı halde baktığınızda herhangi bir boşluk yok ve bu menteşenin arka sırt bölümü çok dışarıya çıkıyordu ve haliyle bu da tasarımsal açıdan daha kötü görünmesine, taşırken falan daha hani zor taşımanıza sebep oluyordu. Yeni modelle beraber orayı birazcık içe almışlar ve hani genel tasarım birazcık daha kolay kontrol edilebilir, daha kolay taşınabilir olmuş. Ağırlık kısmında 240 gram, neredeyse 239 gramlık bir ağırlığı var. Yani aslında kıyasladığımızda böyle iPhone 15 Pro Max'ten biraz daha hafif ama hani o civarda yine hani bugün normal bir katlanabilir ekrana sahip olmayan bir telefonla kıyasladığımızda yine tabii ki kullanıcıları biraz zorlayacaktır ama dediğim gibi böyle her sene birazcık iyileşiyor. Şahsi olarak ben tasarımsal açıdan Fold 6'nın biraz daha böyle daha ince, daha da hafiflemiş olarak gelmesini bekliyordum. O anlamda benim çok beklentimin Gerçekleşmediğini gördüm. Tabii ki iyileşme var. %8 oranında bir incelme ve işte hafiflik tarafında da 239 gramlık bir hafiflik var. Ama dediğim gibi hala bir tık daha Fold kullanıcıları taşırken zorlanacaktır haliyle. Bununla beraber hani yine gelişmesini beklediğim ama bu modelde herhangi bir farklılık görmediğim katlanabilir iç ekrandaki kat izi yine çok belli oluyor ve parmağımla dokunduğumda orada bir göçük, yani göçük demeyeyim de hani aşağıya doğru ekranın kıvrıldığını hissedebiliyorum. Böyle parmağınıza dokunduğunuzda o yükseklik farkını anlayabiliyorsunuz. Tecno mesela çözdü bunu. Diğer firmalar çözemedi. Mesela Honor'da da var kat izi ama bundan daha az. Nedense Samsung'un kat izi şu andaki rakip kıyaslaması yaptığımda en bariz görünen kat izi. Hani ben tabii mühendis değilim, telefon geliştirmiyorum, bilemem bunun niye olduğunu ama açıkçası yeni modelde bu kat izinin de birazcık iyileşmesini beklerdim. Onun dışında zaten Snapdragon 8 Gen 3 güncellemesi tabii ki bu modelde de yer alıyor. Galaxy S24 kameralarının birebir aynısı Fold 6'da yer alıyor. Flip'te çünkü telefoto yok. Fold modelinde telefoto da var. Çok güzel kameralar. Benim Galaxy S24 incelemesini izlediyseniz orada bol bol Plus'la beraber çekim örnekleri var. Gerçekten 3 kamerada gayet iyi iş yapıyor. Onunla beraber kapak ekranımız, yani şu ön tarafta baktığımız ekran 0.1 inç büyümüş ama ön çerçeveler beni bir tık rahatsız etti. Yani çok belli olan çerçeveler var. O belki biraz iyileştirilebilirmiş. Ondan söyleyebilirim. Ekran tarafında bir geliştirme aslında parlaklık noktasında 2600 nite çıkmış maksimum parlaklıkları. Bu da artık yeni çıkan biliyorsunuz üst düzey akıllı telefonlarda gördüğümüz bir özellik. Eskiden 1000 nitler görüyorduk. Aa diyorduk tamam, güneş ışığının altında çok çok rahat görebiliriz. Artık böyle artık 2600'ler, bazı telefonlarda daha da yukarılara çıkan nit değerleri görüyoruz. O anlamda güzel. Batarya Fold 6 modelinde bir önceki modelde aynı 4400 mAh'lik bir batarya kapasitesiyle beraber geliyor. 256, 512 ve 1 TB olmak üzere 3 farklı modeli ülkemizde görecekmişiz ama tabii ki ben an itibariyle herhangi bir fiyat bilgisine sahip değilim. Önce global lansman olacak. O aynı anda galiba Türkiye lansmanı da yapacak Samsung. O sırada fiyatlar açıklanmış olursa fiyatları göreceğiz ama hani malumunuz bu modeller üst seviye modeller. Zaten katlanabilir ekran maliyetleri de malumunuz. O yüzden hani uygun fiyatlı ürünler olmayacak. Yine tepe seviyesi olacak ama hani tepe de çok karışık. Yani böyle 70-80 bine de telefon var, 60 bine 50 bine de telefon var. Ne aralıkta olacak? Benim için de sürpriz olacak. Genel olarak aslında AI özellikleri dışında tasarımsal, donanımsal olarak hem Flip 6 hem de Fold 6 modellerinin önceki versiyonlara göre farklılıkları bunlar. İsterseniz bir yapay zeka özelliklerinden de bahsedeyim. Daha doğrusu zaten biz Galaxy S24 ile beraber yapay zeka özelliklerini size anlatmıştık. Tekrar tekrar aynı özellikleri anlatıp videoyu daha da uzatmak istemiyorum. Bu modellerle beraber yenilenen özelliklerden bahsetmek istiyorum. Mesela bir çeviri özelliği var biliyorsunuz ve şu anda Türkçe çeviri yok. Burada aldığım Samsung yetkililerinden aldığım bilgiye göre son çeyrek dediler değil mi Ozan ya? Bu yılın son çeyreğinde ki zaten son çeyreğe girmek üzereyiz artık. Yani yaz aylarından sonra Ekim, Kasım, işte Ekim, Kasım, Aralık aynen son çeyrek. Son çeyrekte Türkçe dil desteği de gelecek. Ne yapıyor? Siz Türkçe konuşuyorsunuz. İstediğiniz bir dile anlık olarak çeviri yapabiliyorsunuz aslında. Bu özellikle şöyle bir yenilik yapmışlar. Ben buradan konuşuyorum. Karşı tarafta bakana da bir burada ekran olduğu için ben buradan konuşuyorum. Karşı tarafa onu çeviriyor. Mesela diyelim ki ben bir hikaye yazayım hadi. Alanya'ya gittin. Rus bir sevgili yaptın ya da cinsiyetçilik yapmayalım. Gerçi kadın erkek ne fark eder? Kız, Türk kızı gitti, Rus erkek sevgili yaptı. O da olur. Sen Türkçe konuşuyorsun. Burada Rusça görünüyor. Karşılıklı oturup böyle böyle konuşabiliyorsun. Hoş bir özellik. Yani bu Fold olmasını kullanmak adına güzel bir özellik. İşe yarar. Bununla beraber eskiden tuşa basarak konuşuyordun. Bırakıyordun. Onu çeviriyordu. Karşındaki konuşuyordu, bırakıyordu, sana çeviriyordu gibi bir durum var. Şimdi bir tane özellik eklemişler. Oraya bastığınızda sürekli olarak mikrofon dinlediklerinizi, söylediklerinizi dinliyor ve anlık olarak siz ona tekrar basana kadar çeviri yapıyor. Fotoğraf AI kısmını zaten S24'ten biliyorduk. İşte bir nesneyi silme, onun yerine başka bir şey koyma vesaire. Bu modellerle beraber çizim desteği de gelmiş. Bu çizim desteğiyle beraber mesela bir tane işte benim fotoğrafım var. O fotoğrafa mesela bir tane çiçek çiziyorsun. Yapay zeka böyle 3D animasyona benzeyen bir çizim diliyle oraya bir tane papatya yapıyor. Bir de şu var, bu benim çok hoşuma gitti çünkü çok güzel. Yine diyelim ki benim bir fotoğrafım var. Galeri uygulamasından yapay zekaya tıklıyorsun. Beni diyorsun ki sulu boya gibi yap. İşte kara kalem gibi yap ve hakikaten böyle güzel fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Biz burada birkaç kere denedik. Sizlere de yakın detayda göstereceğim. Böyle ekstra yapay zeka özellikleri gelmiş. Önceki modelde gördüğümüz, yani S24 ailesinde gördüğümüz Circle to Search. İşte ben Ozan'ın bir çantasını gördüm. Fotoğrafını çektim. O çantayı yuvarlığa aldım. İnternette bu aslında zaten bir Google'ın özelliği. O çantanın benzerlerini veya varsa aynısını bana internette gösteriyor. Fotoğraf tarafında S24'te gördüğümüz diğer işte yapay zeka özellikleri falan. Onlar var. Genel olarak telefon tarafı bu şekilde. Şimdi arkadaşlar saat konusunda yeni modellerimiz Watch 7 ve Watch 7 Ultra. Şimdi yani kusura bakmayın, Watch 7 Ultra. Şimdi bak, isim zaten bir kere bir kendini belli ediyor. Onunla beraber şu kayışı gördüğünüz an ya ister istemez diyorsunuz ki okey, Samsung Apple Watch Ultra'ya rakip Android ekosistemine bir akıllı saat yapmış. Çünkü kayışına baktığımızda Apple Watch Ultra'nın kayışının görünüm anlamında, bilmiyorum materyallerini, birebir aynısı. Oldukça büyük bir ekranla geliyor. Ben çok sınırlı vaktim olduğu için arkadaşlar ve detaylı teknik özellikleri de daha çok Şey özelliklerini yazmışlar. Kullanım özelliklerini yazmışlar. O yüzden onlara hakim değilim. Bunu lütfen bir ön inceleme olarak değerlendirin. Eğer Samsung gönderirse ürünleri kullanıp daha resmi lansmanı da izleyip sizlere bilgilerini söyleyeceğim ama burada yazan bilgilere göre zaten beklediğimiz üzere Samsung şöyle bir ayrım yapmış. Watch 7 Ultra her gün spor yapıp anlık böyle verilerini takip etmek isteyen, çok daha hayatının içinde profesyonel olarak spor yapan insanlara yönelikken Watch 7 modeli, yani baz model, yine gündelik hayatında spor yapan, akıllı saat özelliklerine ihtiyaç duyan ama biraz daha hani böyle casual dediğimiz daha normal, profesyonel olarak değil de daha amatör olarak kendi hayatının içinde spor yapan insanlara özgü bir saat olarak karşımıza çıkıyor. Bu arada Watch 7'nin de kayış tasarımı daha farklı ama Ultra ile kıyasladığımızda birbirine benzese de yine iki saat kordonu arasında farklılıklar var. Zaten yakın detayda hani tasarımlarını olabildiğince göstermeye çalışacağım. Ben size bu arada bu notlarımdan da hemen kısa kısa şey yapayım. Temel Galaxy özellikleri 2 saat içinde mevcut. İşte dinamik tasarım sistemi, günün her anında kullanılabilen farklı watch kadranları, farklı kordon seçenekleri ki burada bazı işte modellerini koymuşlar, yakın detayda vereceğiz. Onun dışında parlaklığı arttırılmış ekrandan bahsetmişler. Hızlı tuştan bahsetmişler. Hem Watch 7 modelinde şurada 2 tane fiziki tuş var. Ultra modelinde 3 tane tuş var. Hızlı tuş dediği sanıyorum ki bu ortadaki. Ben hemen şu an bastım. Egzersizler çıktı. Oradan hemen egzersizlere gidebiliyorsunuz. Direkt egzersizinizi yapabiliyorsunuz vesaire. Dediğim gibi saatler konusunda elimde çok az bilgi var. Resmi lansmandan sonra bana gerçi Samsung'un saatiyle kulaklığı hiç gelmedi incelemeye ama gelirse bakarız. Buds 3 ve Buds 3 Pro'ya bakalım. Benim sevindiğim bir konu, tasarımlar tamamen değişmiş. Biliyorsunuz önceki Buds modellerinde böyle kulağın içine giren, daha çok Sennheiser'ın da tercih ettiği bir tasarım modeli varken daha herkesin kullandığı geleneksel tasarımlara geçmişler. Buds 3 modeli ucunda silikon olmayan açık tasarım olarak adlandırdığımız bir tasarımla geliyor ve ucu böyle ağzınıza doğru uzuyor. Kutu tasarımları da değişmiş. Bu kendi tasarımlarının değişikliğiyle beraber şöyle şeffaf tasarımlar yapmışlar. Kapağını açmadan kulaklıkların kendisini görebiliyorsunuz. Buds 3 Pro da aslında aynı tasarımın ucunda silikon olan versiyonu. Ben ucunda silikon olan kulaklıklarla daha rahat ediyorum. Müzik deneyimi bence daha da iyi oluyor. Pro modelde de ucuna silikon yerleştirmişler aynı tasarımın. Öyle bir iyileştirme olmuş. Tabii yine burada bugün 50 kişi bu kulaklıkları denediği için ve hijyen noktasında bazı problemler olabileceği için kulaklıkları kulağıma takıp deneyimleyemedim arkadaşlar. Sadece dışarıdan gördüğüm kadarıyla sizlere şeyler söyleyebiliyorum. Ama yeni özellik tarafında eğer bir Samsung telefon kullanıyorsanız AI özelliklerini, mesela AI çeviriyi kulaklıkla beraber de kullanabiliyormuşuz. Sesli görüşmelerde daha net bir ses kalitesi veriyormuş. Hi-Fi Desteği varmış. Bunu ayırmamışlar. İki kulaklıkta da var gibi algılıyorum ama siz yine de çok net bir bilgi gibi algılamayın. Sesli komut özelliği, otomatik durdurma ve tekrar taktığınızda sürdürme gibi noktaları varmış. Genel olarak en başta Galaxy Z Flip'in yeni modeli Flip 6, Fold'un yeni modeli Fold 6 hem de bir genel bakışla Samsung'un yeni akıllı saatleri Watch 7, Watch Ultra, Buds 3 ve Buds 3 Pro'nun özellikleri bu şekildeydi. Lütfen bu videoyu beğenerek ve varsa yorumlarınız, sorularınız yorum yaparak bana destek olabilirsiniz ve kanala abone değilseniz de abone olarak. Önümüzdeki günler zaten dediğim gibi siz bu videoyu izlediğinizde resmi lansman günü olmuş olacak. Ondan sonra modeller gelirse ayrıca incelemeleriyle de karşınızda olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.